Canlarım, can bacılarım, kalbi gönlü güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeliz bacınız kendine kahvaltı hazırlamakla güne başladı. Onun öncesinde bulaşık makinesini boşalttım. Ondan sonra hemen dedim çay suyumu ocağa koyayım. 2 tane de patates kızartayım dedim ama patates fazla oldu arkadaşlar. Bayağı bir fazla oldu ve patatesi de ocakta bekletiyorum. Hani Banu'yla görüntülü konuşuyordum. Bu akşam kız isteme işleri var. Allah nasip ederse hayırlı eylesin inşallah. Bu akşam kardeşine, erkek kardeşine kız isteyecekler. Onunla işte kıyafet konusunu konuşurken ederken bacılarım dedim ki hani soğuk patates sevmiyorum. <laughs> Azıcık da hani patates kızarsın kızarsın derken iyice kızardı. Kıtır kıtır oldu. Dedim hadi tabağa alayım, ondan sonra yanına eklemeleri yaparım. Banu'yla da konuşmam gerekiyordu. En son dedim ki Banu'cum hadi ben halledeyim işimi. <laughs> Sen de hallet, konuşuruz gene dedim. Onu da gelin adayları Şevval arıyordu. Tamam dedik, hadi görüşürüz o zaman, herkese kolay gelsin. Ondan sonra kapattık. Hemen geldim patatesin başına. Karnımı doyuracağım. Çok açım arkadaşlar. Dün annemde yediğimle duruyorum. Dedim ya bakla yapmıştı, bakla kavurmuştu bize diye. O kadar özlemişim ki. Hatta anneme de şey dedim, hani sevmiyoruz, <laughs> yemiyoruz dedim ama bir tane aldım. İçinde bezelye de vardı. Taneli bezelye, yaprak bezelye, baklanın tanesi, tazesi hepsi var. Öyle olunca da çok güzel olmuştu böyle. Yeşil soğanla da kavurdu annem onu. Çok lezzetli olmuştu. Anacığızımın ellerine sağlık. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Hayatta olan annelerimizi, babalarımızı Rabbim başımızdan eksik etmesin. Acılarını göstermesin inşallah. Gerçekten zor. Zordur yani. Geldik gideceğiz elbet ama Rabbim gecinden versin, gecinden göstersin acıları. Genç ölüm vermesin. Neyse bakalım, çok uzamasın videom. Hemen zeytinimi falan da alayım. Çayımı da alayım. Şöyle güzel bir kahvaltı yapayım. Patatesli, bol patatesli bir kahvaltı olacak. Hemen karnımı doyurayım da arkadaşlar, enerji alayım. Şöyle çok işim var. <laughs> Ay ben böyle çok strese giriyorum. Vallahi strese giriyorum. <laughs> Çünkü gelen hani böyle eleştirilerden dolayı strese giriyorum. Şimdi çok işim var deyince çok yorgunum diye şikayet ediyormuş durumuna düşüyorum diye strese giriyorum. Yani gelen eleştirilere göre davranmaya çalışacağım. O da beni strese sokacak. Ben olduğu gibi hayatımı çekeyim en iyisi, değil mi arkadaşlar? Hiç şekile hani böyle girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Hani gelen eleştiriler de kötü eleştiriler değil. Onu da biliyorum. Kötü niyetli yapılan eleştiriler değil. Zaten ben sordum da söylendi.
Yani hayatımdaki hiçbir şeyden şikayet etmiyorum arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum ama yani ben şükürsüz bir insan değilim. Hani böyle şikayet eden bir insan değilim. Elimden geldiğince koşturuyorum işte. Her neyse patatesim soğumasın. Soğuk patates sevmiyorum. Öpüyorum sizlere. Karnımı doyurayım. Sonra evimizin işine gücüne koşturalım bakalım. Kahvaltı tabağım hazır arkadaşlarım. Şöyle salam dilimledim birkaç tane. Zeytin de getirdim. Lokum sürünme üstüme, her yeri tüy yapıyorsun lokum. Bacaklarıma dolanıyor lokum da şu an yanımda. Şöyle çayımı doldurup hemen kahvaltı faslına geçiş yapıyorum. Rabbim bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla yoklukla imtihan etmesin inşallah bacılarım. O zaman bana afiyet olsun.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Şöyle ocağa bir tava türlü koydum arkadaşlarım. Şimdi altını kısacağım, sakin sakin pişsin. Buraya da tavuk parçaladım. Dondurucuda tavuğum vardı. Göğüs bir parça atmışım öyle. Onu da şimdi haşlamaya bırakıyorum. Cansucuğum pilav yapacak bunu. Ben çıkacağım, hazırlanacağım ve evden çıkacağım arkadaşlar. Cansucuğum okuldan geldi. Caner'cim de geldi. Yemekler pişsin. Artık Cansu'ya teslim edeceğim ve çıkacağım. Acil çıkmam gerekiyor. Pişsin bakalım. Ben şimdi çıktım, attım kendimi dışarıya. Çok işim var arkadaşlar. <laughs> Yine söyledim sihirli kelimeyi. Çok işim var arkadaşlar. Ay hava da güzelmiş. Evet gidiyorum. Nereye gidiyorum? Masamı sandalyemi aldım. Zafer Bey'in yanına gidiyorum arkadaşlar. Son şeyleri yapacağız. Ay dudağımda falan çikolata var mı acaba? Çikolatalı ekmek attım ağzıma. Son kararı vereceğiz arkadaşlar. Ödeme de yapmam gerekiyor. O yüzden gidiyorum bakalım. Dün cenazemiz olduğu için gidemedim arkadaşlar. Dün diye konuşmuştuk aslında. Öyle iletişime geçmiştik ama hani cenaze olunca gidemedim haliyle. Sabahtan çıktık, akşam geç geldik. Gidemedim. Şimdi gideyim. Bazı değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Yani böyle o kadar çok irdeliyorum ki arkadaşlar. Öyle mi daha iyi olur, böyle mi daha iyi olur? Ayağımı da sildim, ıslak mendille şuraya çöpe atayım da. Köyümüz böyle yağmurlu çamurlu olunca ayakkabılar kirleniyor arkadaşlar. Köy gibisi var mı? Vallahi köy gibisi yok. İmkanım olsa böyle köyde yaşamak isterim.
Ali Beyciğim emekli olursa gideriz belki de köyde yaşarız. Neden olmasın değil mi arkadaşlar? Neden olmasın? Ay. Son kararı vereceğim işte arkadaşlarım. Yani böyle sandalyelerle alakalı değişiklik yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Netleştiremediğim şeyler var yani anlayacağınız. Haydi gidelim. Hem gezer dolaşırız hem de son şeklini vermiş oluruz sandalyemizin, masamızın ve TV sehpamızın arkadaşlarım. Haydi bakalım. Ali Beyciğimle konuştum. Yemek yaptım mı dedim. Aceleyle yaptım. Türlü yaptım. Tavuk koydum ocağa. Cansucuğum da şimdi pilav yapmak için mutfağa girdi. Caner'cim de dershaneye gidecek. Haydi gidelim. Bayağı yolum var. Böyle videolarım neden izlenmiyor? Hani abone sayım neden artmıyor diye söylediğim zaman bir arkadaş da şey demiş hani çık, gez, dolaş, mağazaları gez. Vallahi benim buradan çıkıp mağazaları dolaşmaya gidip gelmem 2 saat. 2 saatte mağazayı gezmek 4 saat. Yani sırf videolarım izlensin diye de hani bunu yapamam yani arkadaşlar. Hem maddi hem manevi yıpranma, yol parası vereceksin. Oturduğumuz yer böyle çok da yakın bir yer değil. Mağazaların olduğu yere alışveriş merkezi var. Orada da şeyi çektirmiyorlar yani Madame Coco'da, English Home'da video çekemezsiniz diyorlar. Nereye gezeyim? Kendimi de böyle çok sıkıntıya sokamam yani hani videolar izlenecek diye.
Çünkü sinirimi atmam gerekiyor. Sinirimi atacağım.
Çok sinirli arkadaş. Ben de sinirleniyorum ya. Hayat yoruyor bazen bizi. Of, neyse haydi bakalım. Hep söylüyorum, videolarımı severek izleyenden de Allah razı olsun. Sıkıldığı halde izlemeye devam edenden de Allah razı olsun. Haydi gidelim. Koşturmacaya devam edelim. Ben şimdi minibüsten indim arkadaşlarım. Şöyle Samsun Meydan'a geldim. Mobilyacıya doğru gideceğim bakalım. Şöyle Bulvar AVM'den geçelim arkadaşlar. Akşamları bu ışıklar yanıyor böyle. Şunlar çok güzel bir görüntü oluyor. Hızlıca gidelim hadi. Burada böyle bütün mağazalar yan yana yan yana kurulmuş bir vaziyette. Hani burada uzak diyorum ya arkadaşlar, gelmesi gitmesi zor diye. Bafra'da öyle değil. Bafra'da çıktın mı her yeri gezip dolaşıp işini halledip evine dönebiliyorsun. Hani bir araca binmek zorunda değilsin, dolmuşa binmek zorunda değilsin. Ama burada böyle merkeze gelmek için dolmuşsuz mümkün değil yani. Tramvaya bineceksiniz ya dolmuşa bineceksiniz. Öyle. İnşallah Bafra'da dolu dolu gezeceğiz sizle. Orada günlerim çok daha yoğun geçecek gibi geliyor bana. Daha dolu dolu geçecek. Arkadaşlar orada toplantılar daha fazla olur. Öyle. Mobilyacıya giderken Bellona'nın önünden geçiyordum ve şu takım gözüme çarptı. Dedim bir bakayım. Ay, gayet de güzel görünüyor.
Ama şu ip olayı hani zamanla çok deforme olur mu? Huhu, 22.968 TL. 23.000 TL arkadaşlar. Şık ama. Güzelmiş. Şöyle 31.500 TL. Bambu. Bir de şuna bakalım. 33.081 TL. 33.100 TL diyelim yani. Yani şunlar çok kaba da şunlar güzelmiş aslında. Ama fiyat olarak mümkün değil. Almam da vermem de yani o kadar para. Şunun fiyatını göremedik. Yani şık duruyor. Şöyle Gazi Caddesi'ne giriş yaptım arkadaşlarım. Çok güzel terlikler falan da var.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar terlik?
120 lira efendim.
120 TL. Şu taşlılar
O 150 lira.
150 lira.
Bunlar 100 lira.
Hı hı.
Sen kaç tane alacaksın?
Ha, bir tane.
He, yardımcı olayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hangi istiyorsun?
Bakıyorum. Sağ olun. Hayırlı işler.
De sağ ol.
Şöyle ayakkabılar. Gazi Caddesi boydan boya dükkanlar, alışveriş yapılabilecek mekanlarla dolu.
Sonra beraber geçeriz çarşamba.
Şimdi gidelim bakalım. Hep böyle sıra sıra ayakkabıcılar var burada.
Şey, büyük şey.
100 TL'ymiş. Cansucuğum ayakkabısını buradan aldı arkadaşlarım. Bir tane de şöyle bir ayakkabı aldı ama onu siz görmediniz. Galiba görmediniz, evet. Şöyle çok güzel bir mağaza gördüm arkadaşlar. Bir gezmek istedim. Merhabalar.
Merhaba, buyurun. Bizim ismimizi de at.
Tabii tabii, isminiz neydi? Mağazanın ismi neydi?
Ben sana kart vereceğim.
Tamam arkadaşlarım, ben şimdi çok güzel bir mağaza gördüm dedim ya.
Instagram'ı da vereceğim.
Tamam.
Lambayı yakayım sana.
Şöyle bir balkon takımı sordum Hazeranlı.
Hepsini çek.
Özellikle Hazeran'ı dedim, hani atma yapar mı dedim. Altını gösterdi şu sehpanın. Beyefendi ve işlemişler arkadaşlar. Hani kesinlikle çivi çakma falan değil. İşlemişler. Çok güzel. Yani ama fiyatı ne kadardı? 40.000 TL değil mi? Bütün hani döşemesi falan yapılmış, her şeyi bitmiş haliyle.
Tabii tabii.
Çok güzel ama.
Lambayı yakayım bakayım arkana.
Çok güzel işler var burada arkadaşlar. El oyması değil mi bunlar hep?
Hepsi el olmaz.
Aa, şuraya baksanız arkadaşlar, avantgard model. Mağazanın adı neydi?
Fatih Mobilya. Fatih.
Fatih Mobilya arkadaşlar. Gazi Caddesi'nde. Fatih Mobilya. Eğer böyle aradığınız şey varsa. Ay şu sehpa da çok güzelmiş.
Arkanın lambasını yakayım.
Şu sehpanın fiyatı ne kadar?
O 2800 lira. Bitmiş.
2800 TL bitmiş hali arkadaşlar.
Fıstık, şu lambayı bak bakayım attı herhalde.
Aa, şu da çok güzel. Bu da çok güzel. Çok beğendim bunu da. Şunun fiyatı nedir?
Fatih mi?
Şunun. Şu sehpanın.
Onun fiyatı da 2800 lira.
Bu tarzlar 2800 lira.
Evet. Ama bak o da hasırlı.
Evet.
Onun fiyatı 45.000 lira.
45.000 TL arkadaşlar. Çok güzel ürünler var.
Bunlar bak Instagram'ı görebiliyor.
Instagram adresi de var. Fatih Mobilya diye. Fatih Dekorasyon.
Şunlara bak, şuna bak. Bunlar Kleopatra.
Evet.
Bu Kleopatra.
Joseph'in.
Joseph'in Kleopatra. Herkes zevkine göre diyor.
Hı hı. Evet.
Sehpaları.
Rağbet var değil mi?
Rağbet var deyince özel sipariş bizim. Hazır yok.
Değil mi?
Hazıra pek koymuyoruz biz.
Özel sipariş.
Yani bizde
Yani talep var yani. Hani isteniyor, yaptırılıyor.
istiyor, isteniyor da öyle sürüm işi yok.
Hı hı. Çok güzel ürünler ama.
Bizim yani bunları alacak kişiler sayılı kişiler.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Bak şimdi şunu
Arkadaşlarım şöyle girişten itibaren çekeyim. Avantgard seven arkadaşlarım vardır.
hem geri çek hem yukarıya doğru döne döne git.
<laughs>
Arkaya kadar git de imalatı da gör.
Abi diyor ki her yerini çek diyor. Görsünler o zaman diyor. Dedim Samsun'dan izleyen arkadaşlarımız varsa gelirler mağazanıza dedim. Şöyle göstereyim ama gerçekten çok güzel ürünler var. Bakar mısınız? Ham ahşap. Muhteşem ürünler var. Hazeranlı. Hazeranların özellikle elde dokunuyor olması çok hani ilgimi çekti. Hiçbir şey olmaz. Şu sehpayı sordum arkadaşlar. 11.000 mi demiştiniz?
Evet.
11.000 dedi. Şu arkada oymalı olanlar ama onlar çok büyük.
Böyle bir
Şöyle yatak başlığı var. Bu eski sandalye mi?
yeni, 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 yeni o sıfır.
Yenilenmek için. Öyle mi?
Sıfır. Onu ceviz boyuyoruz. O demin barak gördün ya, Instagram'da göreceksin.
Hı hı. Evet.
Onun aynısı.
Hmm.
Yeni sıfır onlar.
Çok güzel ürünler var bakın arkadaşlar. Fatih Mobilya Gazi Caddesi girişinde.
Şu gördüğün sandalye.
Evet.
Bu sandalye bu. Onu ceviz boyayacağız.
Çok güzel.
Hakiki deri döşenecek.
Hı hı.
Bak içeriye doğru çekerek git. Arkaya da git.
Çektim çektim.
Atölyenin şeyini de gör.
Atölyeyi ya tamam.
Depo gibi görmek istersen gör.
Ha, şurada da atölye var. Böyle arkadaşlarım. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol Emre.
Hayırlı işler, bol kazançlarınız olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kartını da aldım arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Bunlar koltuk mu?
Bu tek koltuk girişlere, köşelere, bu özel bir şey.
Köşe gibi mi?
Yeni model.
Köşeleri değerlendirmek için gibi.
Tabii tabii. Bunu böyle koyabiliyorsun.
Evet.
İstersen böyle koy.
Evet.
Çok güzel bir şey. Özel bir şey.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, iyi akşamlar.
Rica ederim. Güle güle.
Arkadaşlar o kadar avantgard mobilyalar vardı ki gördünüz. Almanya'ya sipariş yapmışlar. O deri kaplanacak dediği sandalye var ya, 2.20'ye bilmem ne masa yapmış, fotoğrafını gösterdi de beyefendi, kocaman 12 kişilik masa yapmışlar yani düşünün. Etrafında da 12 tane sandalye. Çok güzel ama çok avantgard, böyle saray evleri gibi evlere. Yani benim çok da hani tarzım değil. Bazı parçalar olabilir de böyle sehpa falan. Tamamen öyle her şey oymalı oymalı olmaz. Ben mobilyacıma geldim arkadaşlarım. Şöyle yeni bir yemek masası takımı gelmiş buraya. Bunun fiyatı nedir Zafer Bey? Takım 20.000. 6 sandalye ile beraber. İyi gibi değil mi arkadaşlar? Sandalyesi de güzel. Arkadaki takım
O da 13 lira.
13.000.
Abla kahve orta şekerli mi istiyordun?
Evet evet, orta şekerli.
Tamam, kahve tam orta şekerli kahve.
Şöyle hazeranlı madalyon sandalye. Bu da güzelmiş. Bu sandalyeleri istediğiniz gibi kaplatıyorsunuz. Tabii kumaşını seçiyorsunuz. İsterseniz arkasını hazeranlı ya da kumaş kaplama yapabiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar. 2 saattir mobilyacıdayım arkadaşlar. Zafer Bey'le bayağı bir konuştuk. Sandalyeler ve TV sehpası hakkında istişareler yaptık. Ya kedilerden dolayı arkadaşlar, hani kediler zarar verecek diye emin olamıyordum. Hani heves de ettim. Sonradan da dedim ki kediler zarar verirse artık o zaman çaresine bakarız. Şu an heves ettiğim şekilde alayım dedim. Çok kafam karıştı ama hallettim bakalım. Azıcık gezelim dolaşalım şimdi, kafamız dağılsın. Vallahi helallik aldım da çıktım <laughs> Zafer Bey'in yanından. Çünkü ince irdeliyorum yani, irdeleyince de insanlar bunalabiliyor. Helalleştim çıktım dediğim gibi. Dedim hani sizi de yoruyorum ama dedim kendini yoruyorsun abla dedi. <laughs> Hani Cansucuğum da bir taraftan anne öyle yaptırma, anne böyle yaptırma. O da gelemedi benimle beraber. Öyle yaptırma, böyle yaptırma, yaptırıyoruz bakalım. İnşallah geldiği zaman sizlerle de paylaşacağım. Azıcık gezelim dolanalım ama sonrasında da gidelim. Her zamanki gibi küçük pazara girmesem olmaz. 35 TL arkadaşlar. Bafra'da çifti 35 TL'ydi galiba bunun. Şöyle. Çok güzeller. Plastik ayaklı kase. Şöyle. Şöyle kaseler var, çok güzel.
Şöyle avizelere bir bakalım dedim arkadaşlar. Şu çok güzel görünüyor. 4750 TL'ymiş. <clears throat> Güzel görünüyor ama temizliği birazcık zor olabilir. Şöyle var. Şunun gibi. Yani bu da değişik. O da 3200 küsür lira arkadaşlarım. Şunlar var. Aslında mutfağa şöyle bir avize olabilir diye düşünmüştüm mutfağımıza. Ama bunun hani gold değil de daha böyle bakır gibi. Çünkü mutfak kulplarım bakır.
Bunun başka çeşidi var mı?
Bu da 779 TL'ymiş. Fiyatı da iyiymiş aslında. Ali Beyciğim aradı neredesin diye. Dedim dolanıyorum. Hadi gel dedi. Ben eve geçiyorum dedi. Tamam dedim, eve gidiyorum arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Mobilya işinin peşinde koşturmakla geçti gibi oldu. Neyse hemen minibüse gideceğim. Minibüse mi binsem, tramvaya mı binsem bilmiyorum. Minibüs daha yukarıda bırakıyor beni. Eve daha yakın oluyor. Yürüyorum bakalım, bineceğiz bir şey arkadaşlar. Haydi gidelim. Karnım da acıktı. Tava türlüsü yaptım. Cansucuğum da pilav yapacaktı biliyorsunuz. Bakalım yanına ekleme bir şeyler yaparım ben de olmadı. Gidelim, bugünü de akşam ettik. Evi toplamaya devam edelim. Bugün hiçbir şey yapamadım toplanma adına. Gidelim toplayalım. Bugün de birazcık bir şeyler yapmış olalım bakalım bacılarım. Bu Yeliz bacınız ne zaman bitirecek bu kadar işi hiç bilmiyorum. Evi böyle toplanmaya çalıştıkça ev daha da bir dağılıyor. Biliyorsunuz, taşınan herkes biliyordur. Erken başlayıp da böyle hani götürüp yerleştirmek bir yerde iyi oldu ama bir yerde de çok strese sokuyor beni. Hani son bir hafta hepsini bir toplayıp taşısak daha mı doğru olurdu acaba dedim ama evin içine taşındığımız zaman da rahatlığını anlayacağım, o mutfak yerleşince daha bir rahat olacak. Haydi gidiyoruz artık evimize. Değil mi arkadaşlarım? Bakın ne aldım üzüm ucuma, bakın ne aldım üzüm ucuma. Ha? Annem ne almış anne sana? Hey çocuğum dur çıkaralım. Dur çıkaralım dur. Uy kafana vurdum. Hah. Tırmala bakayım hadi. Hadi tırmala. Hadi. Hah. Aferin çocuğuma. Tak tırnağını. Artık koltukları tırmalamak yok, gel. Üzüm. Üzüm. Bırak poşeti çocuğum. <gasps> Poşeti bırak gel. Gel. Hah. Hadi. Tak tırnağını.
Heh. Heh. Abla kesti mi tırnaklarını senin? Tırnaklarını kesti mi abla? En gerekli şeylerden biriydi. Bak ne aldım ben oğluma ablası bak. Bak ne aldım bak. Heh, artık koltukları tırmalamak yok. Tamam mı? Çok açım. Karnımı doyuracağım hemen. Arkadaşlarım ben eve gelince çok açım demiştim ya Ali Beyciğim.
Hı.
Kadrajdasın. Çok acıktım demiştim ya. Aysun'cumla konuşaraktan mutfakta <laughs> yemeğimi yiyordum.
Meğerse herkes açmış.
Sonra Ali Beyciğim geldi. Sen ne yapıyorsun dedi. Yemek yiyorum dedim. E biz dedi. E dedim siz yemediniz mi? Yemedik tabii dedi.
Yani afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol canım benim.
Biz de yedik yani, yetiştik.
Evet. Yemedik tabii deyince hemen dedim hazırlayalım masayı. Hep beraber karnımızı doyurduk şimdi arkadaşlarım. Ali Beyciğim beni şaşırttı. Eve gelirken ne almış bir bilseniz.
Çorba.
Niye öyle yaptın? Gel anlat bakayım.
Cansu çorbamız yok dedi, çorba aldım.
Gel gel az kadraja bir gel bakalım, yakınıma gel. Çok öksürüyorsun sen ya. Şu tarafıma gel kocacığım.
Girdim ben girdim.
Hı, anlat bakayım. Niye aldın sen hazır çorba? Bizim evimize hazır çorba mı giriyordu?
Arada bir değişiklik oluyor yani.
Ne kadar çok uzun zaman oldu almayalım.
Yani 2 yılda bir, 3 yılda bir değişiklik oluyor arada bir.
Ne yemeği var diye Cansu'ya sordun herhalde sen.
Çorba var mı dedim, yok dedi. Yapar mısın dedim. Yapamam deyince ben de hazır çorba alayım dedim yani.
Yapamaz arkadaşlar. İşi vardır mutlaka. Seminerle ilgili falan mı bir şey vardı? Cansu'cum kafa salladığını duyamıyoruz biz.
Çaydanlığın üstü dolu yedi.
Efendim?
Çay kaynıyor. Üstü de başka eski çay dolu.
Tamam. Sabah demlediğim çaydan bahsediyor. Cansu'cum neden yapamadın çorbamızı yavrum?
Meşgul biriyim canım birazcık.
Buna gerek var mı?
Meşgulsün de önemli bir meşgul. Ne?
Tırmalama tahtasını da çekmesin ya.
Ne kocacığım? <laughs> Evet kart çektim tabii. Ne çekecektim? Nakitim yok o kadar.
Yok da bu nakit olmayan da bir para yani.
<laughs> Ama koltuklara zarar veriyor.
Nakit olmayan ne?
Kredi kartından çekmişsin diye şey yapıyordu arkadaşlar. Tırmalama tahtasını. 109 liraydı ya. Böyle böyle birikiyor zaten onlar. Her neyse ben çayımızı demleyeyim arkadaşlarım. Saat şu an 9. Karnımızı doyurduk. Çok şükür Allah'a, artık çay faslında görüşürüz inşallah. Çay faslında görüşürüz demiştim. Çay faslına bakın neyle geldim. Bugün çok güzel bir kargo gelmişti. Şöyle bacağımı bir uzatayım. Kargo gelmişti, size söylemeyi bile unuttum. Yemek telaşına düşmüştüm. Şöyle çayımı aldım bacılarım. Şöyle alayım kenara. Çayımı birazdan içeceğim çünkü <laughs> ağzımda yara var. Çay o kadar çok canımı acıtıyor ki arkadaşlar, anlatamam size. Birazcık soğusun. Biz de o arada Üzümoş'la beraber geldi kargocu başı. Paketimizi açalım. Vallahi çok şaşırdığımız bir paket oldu. Heh, üzüm. Ne göndermiş Emel teyzen? Ne göndermiş? Şuradan bak. Ha, buradan bak. Oradan bakma. Buradan bak. Heh.
Ne göndermiş Emel teyzem? Ali'nin emniyetten arkadaşı. Arkadaşlarım kaç sene oldu onlar gideli Ali?
5-6 sene oldu.
5 sene oldu galiba. Kız son sınıfta dedi. Yo, 4 sene. 4 sene oldu galiba. Bafra'dan tayinci gittiler arkadaşlarım. Ali'nin de mesai arkadaşı Emel'cim. Canım Emel'cim, çok teşekkür ederim. Çok mahcup ettin bizi. Giresun'dan böyle hediye göndermiş. Çikolata göndermiş. Sonra çay göndermiş. Ondan sonra şöyle krokanlar göndermiş. Fındık. Dur üzüm, dur anne. Şöyle. Az gösterelim çocuğum. Az gösterelim. Dün gece saat 3.30'da yatağa gelip mırın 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 beni uyutmadı. Meğersem mamaları bitmiş arkadaşlarım. Şöyle çok zahmet ettin Emel'cim ya. Kesene bin bereket. Şöyle çikolatalar göndermiş. Emel'cim de emekli oldu arkadaşlarım. Rabbim emekli olmak isteyen herkesin başına getirsin, nasip etsin emekliliği. En güzel şekilde yaşamayı, emeklilik hayatını en güzel şekilde yaşamayı nasip etsin. Darısı Ali Beyciğime olsun inşallah.
Olur inşallah.
Olur inşallah. İnşallah olur. <laughs> Sonra şöyle bir şey göndermiş ama bunun içinde ne var onu bilmiyorum. Bir bakalım mı üzüm, açalım mı onu?
İçinde resim var ya, resim var.
Ha, dışında fındık resmi var.
İşte yazıyor. Fındık çikolata. Bu tarafta yazıyor bak. Fındık çikolata ne diyor?
Fındık çikolata pestil köme lokum. Oy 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 oy. Arkadaşlarım Emel'cimin 3 tane kedisi var. Bir tanesi, gerçi şu an 3 tane mi 2 tane mi emin değilim. Bir tanesini kaybettiler. Cansucuğum da çok hani yardımcı oldu, ilgilendi, hayvan hastanesine getirdiler. Herkese teşekkür babında gönderdiğini düşünüyorum. Hepimize göndermiş. Az önce de konuştum onunla. Kargo geldi mi falan diye sordu öyle. Geldi dedim. Kedilerini işte söylemek istemiyorum. Bir yerlere götürmüşler. Hani isim vermek istemiyorum. Kliniğe falan götürmüşler. Düzgün de sonuç alamamışlar arkadaşlar. Cansu ile iletişime geçmişti. Burada hayvan hastanesine getirdiler işte. Cansucuğum da öyle hani elinden geleni yaptı, yardımcı oldu. Çok şükür kedilerinde FIP hastalığı çıkmadı. Ama onlara çıktı denmiş. Hani FIP hastalığı var denmiş galiba. Yanlış söylemek de istemiyorum. Oy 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 oy. Ali Beyciğim, çayımızın yanı hangisinden istersin? Şöyle. Ay Emel'cim çok mahcup ettin bizi ya. Keşke beraber olsaydı. Keşke beraber yiyip içebilseydik şimdi çayımızı. Çok teşekkür ediyorum. Rabbim kesene bin bereket versin. Allah razı olsun. Mahcup ettin bizi. Gerçekten bizi mahcup ettin.
Öyle yarım elma gönül alma gibi düşünmüş. Allah bin kere razı olsun. Öyle işte emekli oldu. Geçen gün ben aradım, Cansu'yla konuşmuşlar. Ben de dedim bir arayayım, hayırlı olsun diyeyim dedim. Çok yoruldum dedi. Yani gerçekten çalışmak, hani çalışan kadın olmak çok zor. Polis memuru olarak çalışmak çok daha zor diye düşünüyorum. Çünkü insanlarla uğraşmak, hala alışamadım diyor. Pijama modundayım diyor. Yani sanki böyle yarın işe gidecekmişim gibi bugün tadını çıkarayım diye, tadını çıkarayım diye uğraşıyorum gibi diyor. Gerçekten çok yoruluyormuşuz. Evde kalınca anladım bunu dedi işte. Böyle bayağı bir konuştuk. Neyse bacılarım, videom çok uzadı. Ben size kucak dolusu sevgiler göndererek vedalaşayım. İnşallah bir sonraki videoda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmek, kavuşmak nasip olsun. Dudağıma da böyle yaralar çıkınca böyle dudak dolgusu olmuş gibi oluyor sanki. <laughs> Dolgu yaptırmışım gibi oluyor. Öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda inşallah sağlıklı, sıhhatle. Ne annem? Sağlıklı, sıhhatle görüşürüz inşallah. Hoşçakalın arkadaşlarım. Biz Üzüm Hoş'la oyun oynayalım azıcık. Sonrasında da videomuzu düzenler sizlerle buluşmaya hazırlarım. Öptüm hepinizi. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşçakalın. Emel'cim sana da çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşçakalın. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk.